Bakın bunu bütün inançlarım üzerine, kutsallarım üzerine yemin ederek ifade ediyorum. Durum bu kadar nettir. Koalisyonda kim olursa olsun biz desteklemeye hazırız, barışı gerçekleştirelim dedik. Sayın Cumhurbaşkanı'nı anlayabiliyorum. Bir sarayı var, saraylar yaptırmış kendine, içini döşetmiş, daha oturamamış. Hevesi var, koltuğu seviyor, iktidarı seviyor, parayı seviyor. Dolayısıyla çözüm demek, barış demek, demokrasi demek, bunların kaybedilmesi demek. Bizzat bu çalışmaların içerisinde gece gündüz emek harcayanları anlayamıyorum. Onlar niye sahip çıkamadılar? Bizim kadar siz de uğraştınız. Ahlaksız gayrimeşru bir iş yapmadık. Beraber Türkiye toplumuna barış sözü verdik kamuoyunun gözleri önünde. Ve bir hafta sonra bu iş bitiyordu artık. Türkiye'nin en büyük sorunu kırk yıldır akan kanın katı suretle kalıcı olarak duracağı günlere sadece bir hafta on günümüz vardı. Neden vazgeçtiniz? Bunu neden kamuoyuna açıklamıyorsunuz? Silahlar bırakılacak artık. Biz bundan büyük bir memnuniyet duyduk. Siz engellediniz.